Türkiye'de sıklıkla gündeme getirilen sokak hayvanları problemi Kütahya'da ele alındı. Buna göre Kütahya'da merkez ve ilçeler dahil olmak üzere dört tane rehabilitasyon merkezi kurulacak. Bu rehabilite merkezlerinde sokak hayvanları rehabilite edilecek. Şimdi burada Kütahya Valiliği tarafından yapılan toplantıda doksan bin metrekarelik alana kurulan merkezde on bin sahipsiz hayvana ev sahipliği yapılacağı belirtildi. Ee, içerisinde klinikler, rehabilitasyon alanları, yemleme noktaları, gölgelikler ve kırk beş uzman personel bulunacak. Ve bu personeller rehabilite edilecekler. Ali Musa Işın konuşmasında özellikle şu noktaya dikkat çekti. Çünkü e, sokak hayvanları konusu biraz hassas bir konu ülkemizde. E, Musa Işın hayvanlarımızı ölüme terk etmeyeceğiz ve onlar bize emanet şeklinde bir belirtmede bulundu. Bu merkezde değil, Kütahya'da toplam dört tane daha yaşam merkezi bulunuyor. Burada yıl sonuna kadar, yani iki bin yirmi altı yılına kadar yirmi bin sahipsiz köpeği bu alanlarda toplama, toplanması ve rehabilite edilmesi düşünülüyor.